YÖK'e gidiyorsun diye bir haber aldım. Ya benim kız biliyorsun Dubai'de okuyor. Ya bu sene dediler ki bunu alalım. Seneye yatay geçiş yapamaz. İTÜ'ye yatay geçiş yaptırıyoruz.
Tamam.
Bir tane kontenjan artırılması gerekiyor şeyin, YÖK'ün.
İTÜ'de mi?
Ha, İTÜ'yü yazdı yazdı bugün gönderdi.
Tamam.
Abi sen ona bir kim ilgilenecek? Bir başkana mı söyleyeceksin?
Yok, ben direkt başkanla konuşurum. Başkan vekilleriyle konuşur, hallederim ya. Tamam, yatay geçiş için kontenjan.
Şeyin haberi var. Nedir ismi? Şeyin haberi var. Nedir ismi? Yektan'ın haberi var.
Tamam.
Yurt dışı geçiş kontenjanı.
Ama şey mi, YÖK sadece kontenjan mı veriyor yoksa kişi bazında değerlendirme yapıp uygun görüş mü veriyor?
Yok yok yok. Bir tane artarsa
Onu diyorum ben. YÖK'ün yapacağı şey sadece kontenjanı vermek.
ya istedi kontenjanı versin, gerisi problem yok.
Tabii tabii. Onu diyorum yani. Onu diyorum. Tamam, sadece diyeceğiz ki şuradaki İTÜ'nün şu talebine evet diyeceğiz. O kadar.
Ha, o kadar.
Tamam.